Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci sınıflar ikinci dönem ikinci İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Her sorunun üstünde de hangi kazanıma ait olduğunu da görebilirsiniz. Baktığımızda burada da kelimeleri anlamlarıyla beraber eşleştirmemiz istenilmektedir. Hemen ilkine bakalım. Feed. Feed ne demektir arkadaşlar? Anlamlarıyla denilmiş, burada yanlışlık yapılmış. Anlamlarıyla değil, direkt cümle, e, buradaki fiillerimizi ve ifadeleri birleştireceğiz. Şimdi feed ne demektir? Beslemek demektir. O zaman bir hayvanı besleyebiliriz. The dog, köpek beslemek. Evet, tam olarak budur. Bir Ceyhan. İkiye baktığımızda cook, pişirmek. Ne pişirmek olacaktır? Cook the meals, yani öğünü pişirmek, öğünü yapmak, hazırlamak, yemek hazırlamak anlamında. Wash, yıkamak. Ne yıkamak? Wash the dishes, bulaşıkları yıkamak olacaktır. Take out, take out'a ne getirebiliriz? The garbage. Garbage çöp, take out atmak, çöpleri atmak olmuş oluyor. Vacuum ne demektir? İşte süpürge gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Vacuum the carpets dediğimizde halıları vakumlamak, yani süpürmek anlamında olacaktır. Set düzenlemek, hazırlamak. Set the table dediğimizde de masayı hazırlamak, düzenlemek anlamına gelecektir. Devam edelim ikinci sorumuz ile. Burada da bize verilen soruları kendimize göre cevaplandırmamız isteniliyor. Ben örnek cevaplar vereceğim sizler için. Sizlerin aklında başka cevaplar varsa, oluşturduğunuz cevaplar varsa yorumlar kısmında da belli etmeyi unutmayın. Bakalım hemen. What must you do in the classroom? Sınıfta must, ne yapmalısın? Must nedir burada? Hani zorunluluk, hani yapmalısın, melimalı gereklilik anlamındadır. Ne yapmalıyız arkadaşlar? Sınıfta e, ders çalışmalıyız, e, derse katılım göstermeliyiz diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden diyelim ki you ile sorduğu için we ile cevap verelim veya I ile de cevap verebiliriz. Fark etmez. I must, özneden sonra must'ı getiriyoruz. I must e, study e, our lesson, e, study my lessons in the classroom. İşte dedim ki kendi derslerime sınıfta çalışmam gerekmekte veya işte derse katılmam gerekmekte şeklinde söyleyebiliriz. Sizlerin alternatif cevaplarını da yorumlar kısmında bekliyorum. What mustn't you do in the classroom? Bu sefer de neyi yapmaman gerekir diye sorulmakta e, sınıfın içinde. Sınıfın içinde mesela koşmamamız gerekmekte. Ondan dolayı I must, mustn't veya must not da diyebilirsiniz. Mustn't sonra verb'ümüz, fiilimiz yalın halinde gelecektir. Run in the classroom.
Sınıfın içinde koşmamamız gerekir. Koşarsak bir yerimizi vurabiliriz, zarar görebiliriz. Do you have to clean up the bedroom? Bedroom yatak odasını e, temizler misin diye sormakta. E, do ile sorduğu için yes veya no ile cevap vereceğiz ve ben temizlemiş olduğumdan dolayı yes ile cevap vereyim. Yes I do diye kısa cevap verebilirsiniz ama öğretmenler kısa cevapları sevmez. Uzun cevap vermeniz her zaman daha iyi olacaktır. Yes, I have to clean. Have to burada zorunluluk anlamındadır gene aynı şekilde. I have to clean up. Evet, yapmam gerekir arkadaşlar. Clean up the bedrooms. Temizlemek gerekir. What do you have to do after meals? Yemekten, öğünden sonra ne yaparsın diye sormakta. Ne yapayım ben? Ellerimi yıkayayım arkadaşlar. I wash my hands. Ellerimi yıkarım. Yemekten sonra ne yapalım? İşte sonuna da e, after e, meals da diyebilirsiniz. Veya have to ile sorduğu için I have to wash dememiz daha doğru olacaktır. Bu şekilde sorularımızı cevaplandırabiliriz. Kanalımız adına çok önemli bir duyuruyla videomuzu bölüyoruz. Yazılı Hazır Mısın kanalımıza ait sadece yazılı sorulardan oluşan beşinci sınıftan on birinci sınıfa kadar olan kitaplarımız satışa çıktı. Kitabımızı inceleyecek olursak öncelikle kısa ve öz ders notları bizleri karşılıyor. Ve sonrasında her bir derse ait eşsiz üçer adet yazılı örneğine yer veriyoruz. Sizlerin cebini düşünerek de birinci ve ikinci yazılarımızı tek bir kitap yaparak çıkartıyoruz. İşler şubelerinden kitabımızı temin edebilirsiniz. Devam edelim. Burada da en iyi alternatifi, yani en iyisini işaretleyeceğiz. Şimdi Celia prefers a seaside or cultural holiday. I like swimming. Şimdi Celia seaside yani deniz kenarı veya kültürel bir tarih tercih ettiğini söyleyeceğiz. Ve o neyi sevmekteymiş? Swimming, yüzmeyi sevmekteymiş. E, yüzmeyi seviyorsa o zaman deniz kenarında bir tatili e, tercih edecektir. He stayed at an all-inclusive or bed and breakfast hotel. Everything is included at the hotel. Her şey otelde dahilmiş, otelin içindeymiş. Yani o nerede kalıyor? All inclusive. Her şey dahil otelde kalıyor. Diğeri ise bed and breakfast, sadece yatağın ve e, kahvaltının olduğu otel çeşididir. Ama diğer cümlemizde her şey e, otelin içinde dahil dediği için her şey dahil otel doğru cevabımız olacaktır. üçe baktığımızda I would rather ya da prefer'ı kullanacağız. Go on vacation at the seaside. İşte deniz kenarında tatile çıkmakla ilgili bir şey. Tatile çıkmayı tercih ederim dememiz gerekiyor. İkisiyle de kullanabiliriz normal şartlarda. Would rather veya prefer. Ama sonrasında gelen fiilimize bakacağız. Sonra gelen fiil ing almadığından dolayı would rather olacaktır. Eğer going olsaydı prefer diyecektik. Çünkü prefer'den sonra verb'ümüze ing gelir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Cevabımız would rather. Sonra I went to a safari or skyscraper with my family last week. I saw many animals there. Burada çok fazla hayvan gördüm. Ondan dolayı nereye gitmişim ben? Safari'ye gitmişim. Safari'de çok fazla hayvanı görebilirim.
Devam edelim diğer sorumuz ile. Which one do you prefer, seaside or historical sites? İşte deniz kenarı tatilini mi yoksa işte e, tarihi yerleri mi daha çok tercih edersin diye soruyor. Ben deniz kenarını tercih ederim. Ondan dolayı ne diyeceğim? I prefer seaside. Bu kadar basit. I prefer tercih ederim. Neyi? Seaside. Deniz kenarını, deniz yanını tercih ederim. Bu kadar basit. Sizler de kendi e, yorumlarınızı katarak neyi tercih ettiğinizi yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Where did you stay during your holiday? Tatilin boyunca nerede kaldın diye sormakta. Otelde kalmış olayım. Hatta beş yıldızlı her şeyin dahil olduğu otelde kalmış olayım. E ne diyeceğim? I stayed I stayed diyorum çünkü geçmiş zaman olduğu için e, D takısını veya E D takısını eklemem gerekmekte. Burada neden eklenmedi? Çünkü did'e eklendiğinden dolayı. Do did olduğundan dolayı stay'e ayrıyeten gene onu e, verb iki yapmaya gerek yok. I stayed e, at an all-inclusive hotel diyebilirim. Bu kadar basit. Sonra işte during my holiday diyerek de cümlemizi daha da uzatabiliriz arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından buradaki e, ilk sorumuzla başlayabiliriz. Baktığımızda bize burada bazı sporlar, aktiviteler veriliyor. Uygun olanları boşluklara yerleştireceğiz. İlkine baktığımızda Alice likes water sports. Alice neyi seviyor? Su sporlarını seviyor. She thinks ona göre nokta nokta is more challenging than skydiving. Ona göre şu, yani oradaki boşluk daha challenging, yani daha mücadele verici, daha zorlayıcı, daha heyecan verici olmakta. Neye göre? Skydiving'e. Skydiving de nedir? İşte e, uçaktan atlamak gibi düşünebilirsiniz. Hani scuba diving'in, yani suda yapılanın, dalmanın havada yapılmışı, hava dalışı gibi düşünebilirsiniz. O zaman su sporlarını daha çok seviyorsa buraya su sporuyla alakalı bir şey yapıştıracağız. Ve az önce de dedik zaten biz scuba diving'i demiştik. Scuba diving, yani suda yapılan e, arkadaşlar skydiving'den, e, havada yapılandan daha cazip gelmekte ona göre. Çünkü o su sporlarını sevmektedir. İkincisine baktığımızda I like air sports. Ben hava sporlarını severim. I think bana göre nokta nokta is more entertaining than canoeing. Daha eğlencelidir. Neye göre? Kano yap- yapmaya göre daha eğlencelidir. Ne eğlenceli olacaktır? Hava sporunu sevdiği için hava ile alakalı bir şey yapıştıracağız. Ne diyebiliriz? Skydiving'i diyebiliriz. Skydiving hava dalışı demekti. Scuba diving'in e, havada yapılmışıdır. Bu şekilde eşleştirelim. üçe baktığımızda David thinks, David'e göre nokta nokta is harder than swimming. Nokta nokta yüzmekten daha zorlayıcıdır. He doesn't afraid of height. O hiç neyden korkmaz? Height yükseklikten korkmaz demekte. O zaman ona göre ne daha fazla e, şey olacaktır?
E, hani daha harder than olacaktır. Daha zorlayıcı olacaktır. Sorumuzu hemen bir düzeltelim arkadaşlar. Burada olumsuz yerine olumlu olması gerekiyor. Burada yoksa olmuyor. He is afraid of height. Yani o e, yüksekten korkar diyelim. Yüksekten korktuğu için climbing, yani tırmanış ona göre yüzmekten daha harder, zordur. Çünkü o yüksekten korkuyor. Ondan dolayı David thinks climbing dememiz daha mantıklı olacaktır. Bu şekilde sorumuzu düzeltmiş olalım. They think, onlara göre nokta nokta is more mysterious than surfing. They like exploring underwater. Onlara göre nokta nokta daha gizemlidir. Neye göre? Surf yapmaya göre. Çünkü onlar e, suyun altını keşfetmeyi sevmektelermiş. Buraya ne diyebiliriz? Buna da e, rafting diyebiliriz. Yani rafting ile beraber e, suyun dalgalarıyla beraber çok fazla gidiyorsunuz. Batma riskiniz vesaire var. Yani suyun altını da keşfedebilirsiniz böylece. Bunu da rafting olarak söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Veya işte şey de diyebilirdiniz. Buraya rafting, buraya scuba diving de diyebilirdiniz. Hatta öyle belki daha doğru olacaktır. Çünkü underwater suyun altı dediği için scuba diving suyun altında olacaktır. Ama ikisini de gene yapmanız doğru olacaktır arkadaşlar. Size kalmış bir e, ifade diyebiliriz. Thomas thinks nokta nokta is less dangerous than parachuting. He likes walking in nature. Nokta nokta daha az tehlikelidir. Neye göre? Paraşüte göre. O neyi seviyormuş? Doğanın içinde yürüyüşü seviyormuş. O zaman cevabımız hiking. Yani doğa yürüyüşü olacaktı. Doğa yürüyüşü tabii ki de paraşütten daha az tehlikeli olacaktır. Burayı da geçtik ve e, diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Have you ever been to Spain? E, yani İspanya'da bulundun mu diye sorulmakta. Bulunmadım arkadaşlar. E, ondan dolayı ne diyebiliriz? No, I haven't been to Spain diyebiliriz. Hayır, işte e, İspanya'da bulunmadım veya no, I haven't diyerek de bitirebilirsiniz. Kısa cevap vermiş olursunuz arkadaşlar. Sonra devam edelim. How long did you stay there? Orada ne kadar süre kaldın diye sormakta. E, işte o başka bir yer olsun, atıyorum. E, on sene kalmış olalım arkadaşlar. I stayed e, there diyebiliriz veya I stayed ne kadar süre kalmış olalım arkadaşlar. Veya hatta bunu e, şu şekilde soralım. Söyleyelim. I have stayed for yıldır. Kaç yıldır? ten years. on yıldır işte orada kaldığımızı söylemiş olalım arkadaşlar. Devam edelim hemen diğer sorumuz ile. Did you visit any touristic attractions? Ee, hiç turistik yerleri ziyaret ettin mi diye sormakta. Evet, ziyaret etmiş olayım. Did de sorduğu için yes veya no diyeceğim. Yes, I visited.
tourist attractions şeklinde cevaplandıracağız. Veya e, olumsuzunu istiyorsak no, I haven't. Haven't değil, pa- pardon, tabii ki de didn't olacaktır. Did olduğu için. No, I didn't visit touristic attractions diyebilirsiniz. Veya kısa cevapları da verebilirsiniz ama ben kısa cevap vermeniz taraftarı değilim. Çünkü öğret bazı öğretmenlerimiz kısa cevapları kabul etmiyorlar. Sizlerden uzun cevaplar bekliyorlar. Ondan dolayı bu tür soruları riske atmayın. Zaten yazdıktan sonra geri kalanını sorudakini yapıştırarak e, yazmış oluyorsunuz. Ondan dolayı gözünüzü korkutmasın asla. E, size diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak e, videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Videolarımıza da like atabilirsiniz. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bizlere bu şekilde destek olabilirsiniz. Herhangi bir ücret vesaire ödemeden bu şekilde destek olmanızı sizlerden bekleyebiliriz. Bunun yanında kitabımız çıktı bildiğiniz gibi. Bu kitaplarımızı da işler şubelerinden veyahut da kitapişler nokta com adresinden satın alabilirsiniz. Yazılı beş indirim koduyla beraber de yüzde beş indirimi de kapmış olursunuz arkadaşlar. Ayrıyeten ücretsiz daha fazla örnek soruya ulaşmak istiyorsanız da gene onun sınırlamasında, onun önüne de bir engel koymuyoruz. Gene aynı şekilde yazılayım nokta net sitemiz faal ve aktif durumda. Oraya da girerek oradaki ücretsiz yazılı örneklerine de ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.